Peppa çok ağır. Yardım et. Geldim George. Tekerler. Ben araba yapıyorum. Ben de senin arabaların için ev yapacağım. Arabalar için ev mi? <laughs> Yani garaj. Aa, gözler. Aha, işte gereken şey. İtfaiye arabası. Garaj. Buraya. Garajımız hazır. Araba yanaşıyor.
Boşaltabilirsin ama dikkat et. Teşekkürler.
Aa baba, bunlar da ne? Bizim için yeni oyuncaklar mı? Ha?
Hayır, hayır, bunlar iş için. Hani ben mimar olarak çalışıyorum ya. Yeni proje için ölçüm yapmalıyım çocuklar.
Oo, ne çok var.
Yeah!
Bu benim camıma benziyor. <laughs> Bunlar nasıl birleşiyor ki? He, işte böyle. Ben çatı yaptım.
Çocuklar, bunlar oyuncak değil.
İkinci kat. Ve üçüncü. Çatı da lazım.
Oh, işte hazır. Süper olacak. <laughs> Oo, çocuklar, ne kadar akıllısınız. Benim projemin aynısı bu.
Evet, gerçekten aynısı olmuş. <laughs> Dinozor.
Bir tane daha apartman projesi var. Yardımcı olacak mısın George?
Oo, ne büyükmüş. Hadi hemen yapmaya başlayalım.
Hazır.
Dinozor. George, bu ev senden daha büyük. <laughs>
George, sen harika bir mimarsın.
Ha, civciv. Baba, ben sana yardım ederim. Ayakları, karnı, kuyruğu ve başı.
Oo, aferin Peppa. Sen de harika iş çıkardın.
Teşekkürler.
Teşekkürler çocuklar. Siz olmadan halledemezdim.
Bir şey değil baba. Bu mimar oyununu çok sevdik.